Range Rover Velar benzinli mi, dizel mi? Arkadaşlar, araçlarımız Range Rover Velar. Bu taraftaki benzinli versiyonu, bu taraftaki dizel versiyonu. İkisi de yeni nesil motorlu. Bu iki yüz dört beygir, bu iki yüz elli beygir. İki araçta da ısıtma, soğutma, Airmatic ve Meridian ses sistemi gibi gerekli özellikler mevcut. Bu arabalar narin arabalar. Ama diğer Range Rover modellerine göre nispeten daha sorunsuz ve aynı zamanda daha fütüristik tasarımıyla ön plana çıkan arabalar. Arkadaşlar, iki aracımız da R-Dynamic S paket. Bu aracımız iki bin yirmi bir model, yüz on sekiz bin kilometrede bir buçuk parça boyamız mevcut. Bu aracımız ise iki bin yirmi iki model, yetmiş bir bin kilometrede boyası hatasız. İki arabada içi dışı tertemiz. Bu aracımız ilanda mevcut. Bu aracımız ise sosyal medyaya özel paylaşıyor. İki aracımız da muadillerine göre uygun verilecektir. Peki siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Yorumlarda buluşalım.